Oğlum sana da iyi vurmuş oğlum.
Oğlum bir de sen onu göreceksin var ya, hayatımda hiçbirini böyle dövmemiştim ben. Çocuğu bir vuruyorum. Çocuğun beni şaftı kaydı, ciddi diyorum bak. Hastaneye falan oğlum gel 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 gitme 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 bak. Nasıl anlatıyorum bak. Çocuğun dişi falan çıktı bak. Hani.
Ah, geç kaldım, geç kaldım. Onu görmesi bari. Baba. Neredesin sen bu saatte? Baba, arkadaşın evindeydim ya. Senin evin yok mu? Baba, zaman nasıl geçti bilemedim valla. Öyle mi? Vallahi bak. Baba. Sigara da içme. Yok baba.
Sen geç içeri şöyle.
Baba vallahi ben içmiyorum. Arkadaşlar kullanıyor.
Sen geç içeri.
Baba kemere gerek yok.
Sen içeri geç. Sen içeri geç.
Merhaba, bu botlar ne kadar? Merhabalar, hoş geldiniz. Hemen bakıyorum. 100 TL. Peki bunun başka rengi falan var mı? Maalesef ki elimizdeki son ürün stoklarda da kalmadı zaten. Ama almaya çok niyetliysen sana 80 liraya veririm. Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. Şimdi benim belediyede birkaç işim var. Ben dönerken alsam bunu bana ayırtsanız mutlaka alacağım ama. Hiç sorun değil. Mağaza burada. Hiçbir yere kaçmayık biz. Sen ne zaman istersen gel. İşlerimi hallettikten sonra mutlaka döneceğim. Teşekkür ederim tekrardan. Ben teşekkür ederim. Bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Mutlaka döneceğim. Aa, bu benim istediğim bot. Aylarca aradım. Fiyatı nedir? Öncelikle hoş geldiniz. Stoklarda son ürün olduğu için 150 TL'den 149.99 kuruşa geriledi. Gerçekten mi? Tamam, ben bunu alıyorum hemen. Peki, hemen poşete koyayım ben. Gelmeyecek kesin. Hep böyle yaparlar. Buyurun, şöyle vereyim size. Çok teşekkür ederim. Şöyle parayı vereyim. Ben teşekkür ederim. Güzel günlerde kullanın. Beni çok mutlu ettiniz. İyi günler. Tekrardan merhaba. Yarım saat önce falan bir bot vardı, alacaktım. Size söylemiştim. Evet, hatırladım. Ben onu almaya geldim. Kusura bakmayın ama biz onu sattık. Nasıl sattınız? Ama alacağımı söyledim size. Hiç kusuruma bakmayın. Her zaman lütfen bu ürünü benim için ayırttırın, dönerken mutlaka alacağım, mutlaka alacağım diyen o kadar insan oldu ki ve hiçbiri geri dönüp almadı ki sizin de dönüp almayacağınızı düşündüğümden dolayı doğal olarak sattım. Ne?